İstanbul Arnavutköy Cam Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız EKİNOX 800. Arkadaşlar bu cihaz benim kendi şahsi cihazımdır. 5 ay önce ben kapalı kutu çıkardım. Bir süredir kullanıyorum 5 ay kadar. Ortalama bir 10 kez falan araziye çıkartabilme şansım oldu. Ben cihazı kendime özel olarak tasarladım arkadaşlar. Alacak arkadaşa da şimdiden hayırlı olsun. Dediğim gibi benim kendi şahsi cihazımdır. Komple karbon fiber çektim arkadaşlar. Şaft iç içe geçiyor. Çizilmesin diye, tozlanmasın diye. Başlık kulağı yaptırdım arkadaşlar cihaza kırılmasın diye bir aparattır bu. Etrafına boru kaplama yaptım ve cihazımı kesinlikle sıfır diyebilirim. Çiziksizdir. Cihazıma şu şekilde komple kaplama yaptım. Ekran katlanıyor arkadaşlar bu şekilde. İstediğiniz şekilde de açabiliyorsunuz. Ekran kılıfı yaptım ve ekran çerçevesi yaptım. Cihazımız çizilmesin, kırılmasın ve hoş bir görüntüye sahip oldu bu şekilde. Cihazımızın yanında sıfır pinpointer arkadaşlar. Kulaklık sıfırdır. Bunu hiç kullanmadım. Ses modülü aynı şekilde sıfır. Bütün aparatları sıfırdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Adınıza faturalı bir şekilde gelecek cihazımız ortalama 1,5 seneden fazla da garantisi var. Adınıza fatura keseceğim ben. Bilginiz olsun. Dediğim gibi kendi şahsi cihazım. Cihazımızın bu şekildeki fiyatı 16.500 liradır. İsteyen arkadaşlar olursa bana buradan sipariş verebilirler. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığı da gönderim sağlıyoruz. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Birçok marka modelin ikinci eli ve sıfırı elimizde bulunuyor arkadaşlar. EKİNOX 800 alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.